Peki sorunlu bir müşteri tekrar sipariş verirse siz de ezberinize zaten bu adrese böyle sorun yaşamıştım diyorsunuz.
Evet.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Ee, şöyle tehlikeli bölge diye bildirebiliyoruz. Yani atıyorum benim sabit bir müşterim var. Sürekli sarhoş bir şekilde sipariş veriyor. Sürekli dört beş yerden sipariş veriyor. İlk kim götürürse onun siparişini alıyor. Gerisine kapıyı bile açmıyor. Böyle müşteriler var. Ee, yani böyle bir şey yaşandığı zaman, yani tekrar o adamın adresine sipariş geldiği zaman ezberimde artık çünkü.
Hı.
Birçok kez gittim. Yani gidiyorum, bakıyorum, zil çalıyorum, açılmazsa e, söylüyorum müşteriye ulaşamıyorum diye iptal ediliyor sipariş. Veyahut da hiç gitmeden çok tehlikeli bölgeler oluyor. Çok e, girilmeyecek sokaklar oluyor. Gece ikide giremiyorsun yani oraya. Zaten o mahalleye girerken e, mahallenin insanı seni böyle bir süzüyor.
Anladım.
Mahalle geliyor zaten.
Mahalle biraz sıkıntılı olduğu zaman tehlikeli bölge diyerek siparişi iptal ettirebiliyorsun.
Eskişehir için mi konuşuyoruz bunu?
Eskişehir içinde de var yaşanılan bazı.
Me- mesela nereler sizin için tehlikeli bölgeler?
Örnek veriyorum.
Şirintepe.
Şirintepe'yi açtım ben de. Odun biraz daha öyle oldu artık.
Şirintepe öğrenci.
Odunpazarı evlerinin, yani Odunpazarı evlerinden herkes biliyor Odunpazarı evlerini. iki üç ev üste çıktıktan sonra, iki üç sokak üste çıktıktan sonra bütün evler tek katlı
Hı hı.
Evet.
gecekonduya dönüyor. Ee, sokaklar dar.
Kaçmak istesen kaçamazsın.
<laughs> Kaçsan kaçamazsın. Evlerin avlularına da girmen lazım. İşte bazı kapalı bir yere giriyorsun, ondan sonra kapıyı çalıyorsun falan, öyle yerler var.
Bazı yerlerde de mesela e, önce bahçeye girmen gerekiyor ama bahçede köpek var. Giremiyorsun. Müşteriyi arıyorsun, ulaşamıyorsun. Yani girmek istesen köpek sana zarar verecek.
Dışarıdan dat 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 korna çalıyor.
Evet.
Mecburen bazen tehlikeli bölge diyerek iptal ediyoruz yani siparişleri.
Bu durumda iptal eden sipariş kimin için sıkıntı oluşturuyor? Yani işletmeye mi yazılıyor eksi olarak?
Bunun detayını bilmiyorum. Yani müşteriye bazen bizden de kesilebiliyor.
Yani sizden kesilmediği kesin yani öyle mi?
Yani e,
Biz paketin tam parasını almıyoruz o takdirde. Yarı parasını alıyoruz.
hem tam parasını almıyoruz, bazen de kesinti bir, kesinti iki diye e, haftalık mutabakatımızda belli bir tutarı bizden kesildiği oluyor.
Hı hı. Anladım.
Yani e, siparişin iptal edilme sebebi sana bağlıysa senden kesiyorlar.
Peki sorunlu müşteriden kastım az önce işte alkollü aynı siparişi dört kere veriyor o kafayla falan dedim.
Evet.
Başka ne gibi sorunlu müşteriler olabiliyor?
Şey yapıyor. Neydi o? Parası yok. Nakit seçiyor.
Evet. Kapıda ödeme seçiyor, param yok.
Param yok. E, ne yapacağız?
Ama yemeği almak istiyor.
Yemeği de yani ister istemez bir alışveriş şeklindeyiz. Ya önce parayı alacağım ya önce yemeği vereceğim. Ki çoğunda dalgınlığına geliyor. Önce yemeği verdiğin oluyor.
Hı hı.
Vermiyorum dediği an yani bıçak mı çekeceğim adama? <laughs> Evet, nasıl alacağım?
<laughs> Yani nasıl alacağım yani? Parayı vermiyorum dediği sürede adam ne yapmam gerekiyor? Ne, ne yapabilirim?
Ne, ne yapman gerekiyor? Evet yani cevabı ne bunun?
Adamın evi zaten. Evi, adamın evi zaten. Yani böyle bir şey yaşandığı zaman ben ödeme alamadım diye bildiriyorum destek ekibine.
İçeriden ne çıkacağını bilmiyorsun.
Ya başka bir kurye yönlendiriyorlar. Ya müşteriyle iletişime geçiyorlar. Ama yani paketi teslim etmiş oluyorsun müşteriye sonuçta.
Evet, yani müşteri hizmetlerine ödeme alamadık diye bağlanıyoruz ama bir kuryenin daha gitmesi gerekiyor bu sefer ödeme almak için.
Yani yerine başka bir kuryeyi yönlendiriyor mesela.
Evet, ve herhangi bir açıklama yok.
Yani ödeme alamama sebebiniz ne diye soruyor. Yani adam paketi aldı ama parayı vermiyor. Tehdit, tehditkar bir şekilde konuşuyor diyoruz. Tamam, siz bölgeden uzaklaşın diyor. Gereken onlar yapıyor. Ne yapılıyor bilmiyorum. Ya başka bir kurye yönlendiriliyor.
E başka kurye de aynı sıkıntıyı yaşayacak. Yani bunun bir çözümü
Evet, sürekli
Evet,
yok anladığım kadarıyla.
tekrarlanıyor.
çözüm, çözümü yok.
Yani hani ya hep her seferinde önden parayı alman lazım.
Evet. Ya ona dikkat etmen lazım. Ama yani evet.
Yani içeriden bir şey çıkarsa yine bir müdahale yapamadım.
Yani.
İçeriden bu, yani herhangi bir, evet, zarar <laughs> verecek bir eşyayla çıkarsa ben yanında herhangi bir şeyle dolaşmıyorum yani.
Zarar verecek bir eşyayla çıksa.
Yani.
Bir de şöyle bir şey var. Ee, adam atıyorum bıçak çekti veyahut da e, seni tehditkar bir şekilde tehdit etti, döverim dedi. Ne yapacaksın ki? Yani tamam ekmek paran ama bir döner için de canımdan vazgeçemem yani.
<laughs> Yani bırakır giderim maksimum beş yüz lira olsun yani <laughs> ne yapayım.
Yani benim hayatımdan hiçbir şey önemli değil. İşimden bile olmuş olsam yeni bir iş bulabilirim ama yani orada bir e, ters bir olay yaşansa geri dönülmeyecek bir şeyler yaşanabilir sonuçta.
Doğru, yeni bir hayat yok sonuçta.
Yani
Ama e, böyle bir şey olduğunu hiç duymamıştım. Yani bir sürü pislik duydum. Hani çok fazla pislik duydum ama hani önden ürünü alıp parayı vermiyorum demek hiç duymadığım bir şeydi.
Evet. Yaşanılıyor.
çözümü bence online ödemeydi.
Tamamen online.
Yani tamamı, tamamen online.
Kapıda ödeme hiçbir şekilde olmasın.
Eskiden, eskiden şey de öyleydi. Turuncu da öyleydi eskiden.
Evet. Şu an onlar da nakit alabiliyor.
Şimdi onlar da nakit almaya başladı. Yani online ödüyor. Ben siparişimi veriyorum, çıkıyorum. Daha, hem daha hızlı oluyor. Kapıda kredi kartı işte post çekecek mi, çekmeyecek mi?
Çoğu binada zaten post cihazı, post cihazı kullanmıyoruz.
Çekmiyor.
Telefonla ödeme, N F C ile ödeme alıyoruz. Hat çekmediği zaman ödeme alınamıyor.
İşte yok.
Nakite almak zorunda kalıyorsun. Nakitte müşteri de olmuyor. Yani müşteri, I B A N'dan alamıyorsun.
I B A N'dan attırmak yasak.
Ee, müşterinin kartını rica ediyorsun, abi dışarıya çıkayım, öyle çekeyim geleyim diye. O güve, güvenen var, güvenmeyen var.
Güvene dayalı biraz.
Müşteri benimle beraber on kat geri aşağı inmek zorunda da kalabiliyor.
Yani, evet.
Yani uğraştırıyor.
Postun kendine gelmesi dört dakika falan sürüyor.
Evet. Yeni işlem açma süresi üç dört dakika sürüyor.
Yeni işlem açması dört dakika falan.
Yani kötü faktörler bunlar, kötü etkiliyor.
<laughs> Müşteriyle bomboş bakışıyoruz beş dakika.